Şey yangın söndürme.
Yayında teknik servisine.
Ee, ya ey.
Yayındayız bu arada. Muvaffakatnameyi de imzalatalım.
Vay. <laughs>
<laughs> Hocam selamlar. Vallahi yorduk da.
Bu yayınlarda bir bu olmamıştı, ananı sikeyim, bu da oldu.
Ses geliyor şimdi duydum.
Acaba bunu ama yapmamız lazım bu arkadaşlar biraz şey.
Ar-
Aha gitti vallahi ses.
Kestim.
Aha bomba oldu ha.
Arkadaşlar gördünüz mü olayı?
Vallahi bomba oldu ha.
Olayı gördünüz mü? Her şey doğal.
Çok teşekkür ederiz, eyvallah. Çok sağ olun, teşekkürler.
Baba görüşürüz.
Baba kanalda.
Ya bu nasıl bir olay kanka? Ne oluyor ya?
Baba. Benim kanalda söyle de iki takipçi gelsin.
He?
İki takipçi gelsin benim kanalı söyle.
Adam takip ediyormuş seni.
Ediyor muymuş?
Direkt sesini duyduk, Kemal değil mi o diyor.
Harbi.
Kemal böyle insanlardan utanıyor biliyorsunuz mu? <laughs>
Biz niye arkasından konuşuyoruz adamın?
<laughs>
Adam yayını izler.
Ee.
Selam gönderek buradan. Aleyküm selam diyor bir de. <laughs>
Kemal.
Doğa.